Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizinle birlikte İtalya-İspanya maçının maç sonrası analizini yapacağız hep birlikte. Biliyorsunuz arkadaşlar, yarı final mücadelesiydi ve bu maçı kazanan finale çıkıyordu. İtalya gerçekten güzel bir galibiyetle birlikte finale adını yazdırdı. Maça baktığımızda arkadaşlar hemen şeylerden bahsedeyim. 60. dakikada Chiesa gol atmıştı. Güzel bir gol attı. Topu sağa çekerek güzel bir plase yolladı İspanya ağlarına. İzlemenizi öneririm kesinlikle. Daha sonra arkadaşlar hemen 20 dakika sonra maçın bitimine az bir süre kala Morata eşitliği sağladı. Onunla da biliyorsunuz İspanya'nın organize atakları her zaman meşhurdur. Güzel bir organizasyon yaratarak onlar da İtalya filelerini havalandırmıştı ve bu şekilde beraberliği yakalamıştı. Daha sonra arkadaşlar maç uzatmalara gitti. Uzatma devresinde İspanya'nın büyük bir şeyi vardı, baskısı vardı. Bu baskıyı İtalya bir şekilde kırdı ve gol yemeden tamamladı. Daha sonra arkadaşlar penaltılara gittiğimizde ilk penaltılar kaçtı. Locatelli ve Daniel Olmo kaçırdı. Daha sonra arkadaşlar biliyorsunuz bu turnuvada Morata çok fazla eleştirilmişti. Kaçırdığı gollerle, kaçırdığı penaltılarla. Üzerinde de büyük bir yük vardı aslında Morata'nın. Burada da arkadaşlar Morata artık penaltıyı kaçırarak takımını yine taraftarlarının saç baş yoldurttu ve İspanya'nın elenmesine yol açtı gerçekten. Onun adına kötü bir durum oldu. Dediğim gibi ilk maçtan beri kaçırdığı pozisyonlarla, kaçırdığı penaltılarla çok fazla eleştiri yağmuruna tutuluyordu Morata. Artık bu kaçırdığı penaltıyla birlikte büyük ihtimal günah keçisi Morata seçilecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen istatistiklerden söz edelim. İlk olarak arkadaşlar ilk yarıya bakacak olursak ilk yarıda yani İtalya hiçbir şey yapmadı. Tüm oyunu domine eden İspanya tarafıydı. Sadece Emerson'un bir şutu vardı. Güzel bir şutu vardı. O direkten döndü. Onun dışında İtalya adına herhangi bir organize atak ya da bir şut denemesi bile olmadı. Sadece dediğim gibi Emerson'un direkt macerası vardı. İspanya ise toplamda 5 şut çekti. %66 topla oynamayla güzel istatistikler yakaladı. İkinci yarıya baktığımızda ise ikinci yarıda yine şey vardı, böyle kafa kafaya giden istatistikler vardı. Şut anlamında, isabetli şut anlamında ama toplu oynamaya baktığımızda yine İspanya aldı götürdü arkadaşlar maçı. Toplamda %71'e 29. İkinci yarı istatistikleri bu şekilde. Uzatma devrelerinde de dediğim gibi İspanya'nın büyük bir şeyi vardı. Baskısı vardı. İlk uzatma devresinde %80 toplu oynamayla 3 tane şutu vardı İspanya'nın. İkinci uzatma devresinde de %74 ile birer şutları vardı arkadaşlar iki takımın da. Yani anlayacağımız buradan istatistiklerden arkadaşlar oyun genelinde İspanya Topla çok daha fazla oynayan taraftı. Zaten İspanya'nın oyun taktiği bu, biliyorsunuzdur. Ama bir şeyler yapmak isteyen de genel olarak İspanya'ydı ama biliyorsunuz İtalya'nın bu kalın duvarları o kadroda Bonucci ve Chiellini çok iyi oynadı ve bu İspanya ataklarını bertaraf etti arkadaşlar. Hemen kadrolardan söz edeyim. Kalede Donnarumma vardı. Ön tarafta Lorenzo, Bonucci, Chiellini ve Emerson vardı. Biliyorsunuz Spinazzola sakattı arkadaşlar. Bu yüzden bu maçta Emerson oynadı. Onun ön tarafında Barella, Jorginho, Verratti. En ön tarafta Chiesa, Immobile ve Insigne arkadaşlar. Bu şekilde bir ilk 11 ile çıktı. Hemen İspanya'dan da söz edelim. Simon vardı kalede. Ön tarafta Azpilicueta, Garcia, Laporte ve Jordi Alba. Onların ön tarafında Koke, Busquets, Pedri. En ön tarafta da Oyarzabal, Daniel Olmo ve Torres vardı arkadaşlar. Bu şekilde ilk 11'lerle çıktılar. Dediğim gibi gerçekten burada ben tekrardan İtalya'yı kutlamak istiyorum. Adını yarı finale yazdırdılar. Biliyorsunuz arkadaşlar bugün İngiltere-Danimarka maçı var. İngiltere-Danimarka maçından sonra da diğer bir finalist belli olduğunda final karşılaşmasına çıkacaklar. Orada da İtalya'ya tekrardan başarılar diliyorum. Bizi dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum.